Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Manhunt yapıyoruz ve Eternal, ben, Berkay kaçıyoruz.
Oo.
Eternal bir şey diyeceğim.
Ve Tiger'lar... Tiger ne yapıyor amına?
Kanka sesin
Dibime girmeyin, çok taglenmek istemiyorum.
Kamera
Crazy tagleyin amına!
Çekeceğim.
Crazy tagleyin!
Çekeceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Gel buraya küçük kız.
Bugün sizlerle birlikte merak
Yapma yapma.
Vudnx beni mühitlemedin değil mi?
Tamam. Mütlemedim, hayır. Crazy tagleyin.
Başladı mı?
Crazy tagleyin. Ha, taglenmiş Crazy. Tamam hadi. 30 saniye verin bize.
3 4.
Be
Başladık.
Ya Crazy. Aptal Crazy gitme.
Gelin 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 gelin.
Kanka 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 kanka.
Vudnx.
6, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Dix.
Vudnx.
21, 22, 23, 24,
Vudnx.
Efendim efendim efendim.
Koşun. Morlu'yu tekleyin.
Ne yapıyorsun oğlum?
Duke de gelsin.
Kanka bu köpekler ne yapıyor amına koyayım?
Abi kod full, kod full.
What the fuck? Ya Vudnx ben tekledim kanka, bunlar tekledi.
Tamam kanka.
Bekle geliyorum.
Eternal neredesin?
Vudnx.
Efendim.
Ben Vundx'u arıyorum.
Vudnx.
Efendim.
Duke da gelsin mi?
Abi çok fazla oluyoruz ve yer yok.
Hayır, bu Hunter'da bu.
10 kişiyiz kodda. Gel gel gel.
Duke da gel. Aa.
Abi. Onu çağıracaktım zaten, unuttum. Özür dilerim. Duygu.
Bana geliyormuş ya.
Gel gel, burada bekle. Gel bekle, kaçacağız.
Buradan basarız geldikleri gibi, tamam mı?
Gidemiyorum.
Bir şey geldi.
Eternal'in sesi Creators'tan geliyor ama.
Aşağı in. Bunlar gidecek ya o şeye.
Tamam, bazılarınız Cave'de, bazılarınız Creators'a gidin.
Şuradan. Biz o zaman basacağız.
Tamam anladım.
Tamam.
Beyler biz Creators'tayız.
Oğlum bekle biraz. Hemen her yeri göremezsin yani. Dur bir Eternal tekrar konuş. Eternal konuş. Eternal konuş. Ya herkes bir map'e baksın. Zaten çok kişiyiz. Herkes bir map'e baksın.
Gel gel gel.
What the?
Gel.
Monkey Block'ta kimse yok.
Vudnx geldim ha.
Monkey Block'ta kimse yok.
İşte gel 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 Eternal. Gel gel gideceğiz gel.
Hayır ben varım. Ben varım.
Kanka Forest'ta durmayın, gidin arayın amına koyayım.
Gelin gelin gelin.
Eternal gelsene amına koyayım. Eternal.
Ay bebeğim sikme beni.
Ya. Ben Canyons'a bakıyorum.
Eternal balığı. Gelsene.
Oğlum Critters daha büyük.
Beyler dedik ya Creatures'tayız diye.
Kesin. Evet Critters da beyler onlar.
Gel.
Yalancı.
Buna abise.
Gel gel bunun içine girek.
Ben beach'e gidiyorum.
Ses çok yakın geliyor. Kanka sen benden hızlısın, bir git bak gelsene.
Geliyor.
Aç kapıyı sikerim.
Asansördeler sanki. Asansördeler sanki.
Ne istiyorsun yavrum?
Asansörde biri vardı.
Ne istiyorsun?
Ana! Az önce efendim.
Hayır hayır benim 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 benim. Ha.
Buraya gidelim beyler. Buraya gidelim.
O kulaktan sesi geldi gibi.
Ne alaka ya?
Aa, aa, aa.
Nasıl yer?
Güzel. Sen git, sen git onları oyala, sen git o.
Beyler Eternal sanki bulutlu map'te.
Aga.
Kanka.
Alakası yok. Alakası bile yok. Ne alaka? Ne alaka?
Ya ne alaka ya?
Ne alaka? Ne alaka?
Bulutlu map ne ya?
Geliyor aga.
Öyle bir şey bilmiyoruz biz ama.
Gorilla korp.
Beyler bir bulutlu map'e bakın.
Herkes gorilla korpa da alsın.
İşte ben giderim oraya.
Gorilla korpa da alın oğlum. Oğlum siz gerizekalısınız ama.
Gel gel.
Gorilla korptan ses geliyor aga. Korkacağım gelin.
Eternal buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel, buraya gel.
Kanka gel gorilla korptan ses geliyor
Buraya
Mines'a gidin, Mines'a
gel.
gel, buraya gel.
gidin, Mines, Mines.
Bakak mı?
Siktir yani.
RPX. RPX.
Ben oldu.
Kimde misin sen? Belki senin sesin gelmiyor, ben seni yüklemişim. Dur.
Bye bye. Aa!
Dur. Dur. Dur.
Yakalayamadım. Eternal sesini duydu.
Geliyor şimdi.
Bilerek sessizce hareket etti.
Gorilla Corp'tan bir şeyler geliyor kanka gel.
Aa, 20 dakikamız var.
Gorilla Corp'ta oğlum, Gorilla Corp'ta.
Ben boss'u çektim.
Bu.
Psych.
Nasıl?
Kaç.
<laughs> İfşa.
Nerede? Alanından çıktım.
Şuna bakın.
Aa, buradalar.
Geliyor. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Gorilla Korp'ta.
Eternal sesini duydum amına koyayım, adamın geldiğini duydum.
La gorilla kork kapalı.
Kaç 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 kaç.
Aa!
Eternal Eternal.
Berkay! Siktir!
Eternal. Ve Eternal kesinlikle Gorilla
Oyun dondu ya.
Of Vudnx.
Korp'ta değil, şu Eternal abisi.
Vudnx teklemişim.
Evet ben klastayım, ya.
Vudnx.
Hadi Eternal kazanırsa biz de kazanacağız.
Yalanlar. Ey ruh bana gel.
Tutorial TV glitch'le map'ten çıkma var mı ki?
Eternal Pico'yu bana satsana. Pico'yu bana sat. Pico'yu bana. Ananı. Kaç ama.
Eternal çek. Eternal çek.
Eternal Eternal.
Aa, öldüm. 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 Vallahi öldüm. Vallahi öldüm.
Eternal yarrağını büyüt de kaç amın.
Az kaldı bizim kazanmamıza.
Hayır.
Eternal 3 dakika daha dayansan kazanıyorduk.
Bende var, onu unutmayın.
Siyah ekran yedim.
Kaç dakika?
Tamam. 2 dolar 2 TL 2 TL 2.
7.25, 7 dakika 25 saniyede kaçırdık.
Tamam, ilk turu kazandılar. İlk turu kazandılar.
2 tur yapacağız.
Ben tekledim, o yüzden ben kaçan oluyorum.
Senin 100 Shylocks'un var. Hayır, senin 100 Shylocks'un var şu anda.
Bu ne bu arada?
O ne alaka
Sana 100
Abi 3
oğlum?
Shylox hediye edeceğim.
tur yapalım. 3 tur yapalım. Bunu.
Kanka benim şarjım o kadar yok. Oyun kasmaya başladı.
Arkanda çok.
Bir tur daha, bir tur daha. Bir tur daha.